Sahneye beyaz peluş ceketle çıkan Simge Sağın, olay dansıyla dinleyenlerini büyüledi. Sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen Hadise bu sefer takipçileriyle bu makyajsız kareleri paylaştı.
Call me out by your name, I'll be on the way. Like,
Yazın yoğun konser maratonundan tatil yapamayan Deryaoğlu, Dubai tatilinden bu kareleri yayınladı. Ünlü şarkıcı fiziğiyle göz kamaştırdı.
I wanna sell what you're buying. I wanna feel on your ass in Hawaii.
Soğuk kış günlerinin geldiği Kasım ayında Hülya Avşar içleri ısıtan bu mayolu havuz başı pozlarını paylaştı.
Oh, I mean, a sign of the times every time that I speak. A dime and a nine, it was mine every week.
Çıktığı tatilde denizin ve güneşin tadını çıkaran Melisa Şenolsun, kışımı yaza çevirdim notuyla bu mayolu pozlarını paylaştı. Afra Saraçoğlu'nu gecelerde görüntülüyoruz. Güzel oyuncu konuşmak istemiyor.
Afra Hanım, iyi geceler. Çok ufak bir röportaj yapsaydık efendim. Olsun, saat fark etmez efendim. Camı açsanız çok ufak birkaç. Efendim? Duyamıyorum. Duyamıyorum.
Tarkan, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te sahneye çıktı geçtiğimiz günlerde. Ebru Gündeş hayranlarının ve müzikseverlerin uzun süredir merakla beklediği sanatçının kariyerinin 16. solo albümü Aşığım Hala yayınlandı. Albümün ilk klibi Vakitsiz Geldin şarkısına çekildi.
Gel derdim de biraz geç kaldın. Ben hala buradayım, öyle mi sandın? Çok inanmışsın, belli ki yanılmışsın. Sanki kalbimden kazınmışsın.
İstanbul'da bir stüdyoda çekilen klip 16 saatte tamamlanırken klip için stüdyoda çöl ortamı yaratıldı.
Artık sevmek mümkün değil. Şimdi ne söylesem yalan, yalan, yalan. Sen suçlusun Değil.